Değerli arkadaşlar, Donald Trump Ukrayna'yı satacak mı? Esasında şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Pragmatik bir adam. Hedeflerine çabuk varmak istiyor. Vardığı hedefleri korumuş korumamış önemli değil. Önemli olan önce hedefe varmak. Ayrıca tüccar bir kafayla ne aldım ne verdiğime bakıyor. Biliyorsunuz daha önce de Suriye'de ve Irak'taki askerlerini çekmeye kalkmıştı birinci döneminde. Şöyle demişti: ben trilyonlarca dolar yatırmışım oraya, beş kuruş gelirim yok. Ben ne yapacağım orada? Şimdi bunu çıkıp söyleyebilir mi bilmiyorum. Söyleyebilir. Yani diyebilir ki ben yılda yüz milyar dolar vermişim, toplam olmuş üç yüz milyar dolar. Amerikan vergi mükellefinin üç yüz milyar dolarını Zelenski'nin adamlarına vermişim. E, e ben ne kazandım bu işten diyebilir. Böyle bir beyin kimyasına sahip. O yüzden bütün Avrupa, Amerika, şu bu falan, şu andaki Amerika, Ukrayna bekle göre girmiş vaziyettiler. Adam nereden vuracak, nereden çakacak belli değil. Bu arada ona yakın isimlerden de beklenilen açıklamalar ifşaat şeklinde geliyor. Bunlardan biri iki bin on altıdan bu yana yakın çalışma arkadaşı Brian Lanza. Donald Trump'ın seçim kampanyalarında üst düzey görev yapan bir adam. Bu ne demek? Ya şimdi hiç kimse parmağının arkasına saklanmasın. Bu şu demek, o seçim kampanyalarında seçim kampanyasını yürüten adamlarla başkan veya milletvekili veya senato adayları arasındaki yakın ilişkiyi Amerikan filmlerinde seyrediyoruz. Yani birbirlerinden hiçbir fikir kaçırmıyorlar, son derece açık çalışıyorlar, birlikte stratejileri belirliyorlar. Yani gel oğlum sen benim çayımı taşı demiyor ki adamı. Beraber seçim kampanyası yürütmek bütün fikirler ve kavramlarda işbirliği yapmak anlamına geliyor. Yani başkan adayı ne düşünüyorsa adam aynı şeyi düşünüyor. Öyle bir durum yani. O yüzden önemsiyorum. Niye bu kadar uzattım bu girişi? Çünkü bu açıklamanın, Brian Lanza'nın açıklamasından sonra bir fırtına koptu. Donald Trump'ın kadrosundan bir yetkili, Brian kampanya sürecinde görevliydi. Seçim akşamı itibariyle bu görevi sona erdi. Şu anda Trump ekibiyle bir bağlantısı yoktur demiş. Tamam, yoktur. Okey. Ama sonuçta adam o kampanyanın içinde ve önemli bir görevdeydi. Konuşulan her şeye hakimdi. Olay buradan kaynaklanıyor zaten. Yoksa adam bugün sizinle beraber mi değil mi kimse merak etmiyor ki. Bakın ne demiş. Donald Trump liderliğindeki yeni Amerikan yönetimi Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve işgal edilmiş topraklarının kurtarılmasından çok bu ülkede kalıcı, sürdürülebilir, hızlı bir barışa odaklanacak. B B C'ye yapıyor bu açıklamayı.
Ukrayna halkına büyük saygı duyuyorum. Herkes saygı duyuyor. Fakat Amerika'nın ana ve birinci hedefi barış ve o topraklardaki ölümleri durdurmak olacaktır. Sürekli olarak Kırım'ın geri kazanılması halinde savaşın sonlanacağını söyleyen Zelenski'ye acı haberi vermek zorundayız. Kırım gitti. Net. Şimdi bu adam bunu bir tarafından uydurmuyor, amiyane konuşacağım. Bu adam o kampanya süresince Donald Trump'la yakın kadrosunun yaptığı bütün toplantılarda bulunmuş, kampanyayı o toplantılara göre yönetmiş bir adam. Yani Kırım gitti diyorsa bu o müze toplantılarda Donald Trump'ın bulunduğu masalarda Ukrayna'da ne yapacağız tartışması yapılırken konsensus olarak, uzlaşma olarak Kırım gitti dendiğini gösteriyor. Devam. Artık ilelebet kaybedildiğini kabul etmeliler. Eğer bütün hedef Kırım'ı geri kazanmak ve gerekirse Amerika'yı bu savaşa çekmek ise yalnız olduğunuzu söylemem gerekiyor diyor. Yani biz sizin için öyle riske falan girecek bir e, kadro değiliz. Siz bu konuda yalnızsınız kardeşim diyor Brian. Ukraynalılar şunu, şunu söylemek zorundayız. Şu anda neler yaşanıyor? Konuşulan bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu yaşanılanlara getireceğiniz gerçekçi çözüm ne? Eğer tek çözümün bütün Rus askerlerinin gitmesiyle konuşulacaksa fazla bir lafa gerek yok diyor. Yani diyor ki siz saplanmışsınız bütün Rus askerleri Ukrayna toprağından gitmesine ama biz ekip olarak yaptığımız çalışmada Ukrayna politikamızı belirlerken bunun imkansız olduğunu gördük. Bu Rus varlığının sizin topraklarınızdan gitmesi için harcanacak yüksek çabaların sonuçta Amerika'yı da savaşa çekebileceğini tespit ettik. Biz Ukrayna için savaşa girmek istemiyoruz. Ukrayna'nın Rusya tarafından işgal edilmiş topraklarını kurtarmak için bir hedefimiz yok. Bizim hedefimiz bizden sürekli para yiyen ve küresel sistemi rahatsız eden bu savaşın öyle veya böyle sonlanmasıdır. Adamın söylediği bundan ibaret. Ve bu adam bu lafı tekraren söylüyorum, afaki olarak konuşmuyor.
Yani e, en yakın çalışma arkadaşlarından biri olarak söylüyor. Tabii Trump ekibi biraz bozuldu buna. Yani şeyi de istemiyorlar tabii. Yani e, Kiev rejimiyle erken patlak vermiş bir kriz, Kiev rejiminin üzerinden Avrupa ile yaşanabilecek bir gerginlik, değil mi? Yani Avrupalı başkentler şunu diyebilir. Arkadaş siz bize gerçek neden şeylerinizi, hedefinizi söyleyin. Biz size ona göre davranalım. Bunu da diyebilirler. O yüzden e, biraz yalanlar gibi oldular. O bizde çalışmıyor, o bizi bağlamaz falan. Ama şöyle demediler mesela. Brian Lazar yanlış ifade ediyor. Bizim böyle bir politikamız yok demediler. Olay bundan ibarettir. Hoşça kalın.